Tansu hiç Azat ağam diye seslenen oluyor mu diye sormuşlar sana.
Tabii canım, Midyat'ta tabii canım.
Yani normal İstanbul'da falan.
Azat Ağam falan. İstanbul'da da oluyor da hani Azat Ağam değil yani Azat falan hani. İstanbul'da abi <laughs> falan demiştim.
He.
Ben bir de şeye alışamadım mesela.
Yo oluyor ya.
Tansu ya şimdi. Ben Tansel, o Tansu. Hep yani öyledir. Ahmet diye sesleniyorlar. Tansu da alışmış bakıyor.
Hı.
Tamam Ahmet, ben umursamıyorum yani. Oturuyoruz mesela bir çay kahve içilecek falan. Ya Allah herkese nasip etsin. Çok büyük gurur. Yani kardeşimin böyle başarılı olması, hani ona ilgi alaka gösterilmesi, en kaba tabiriyle ünlü olması ve başarılı olması çok büyük gurur.
Tanınır olmak ya o aslında. Yani yaptığın işin getirisi yani.
Yani neyse yani hani ailede bir babam, bir Tansu, hani gurur kaynaklarım ikisi de benim.
Hani tanınırsın. Bugün dizi bittikten 3 sene sonra kim kimi hatırlar.
Hani oturuyorsun Ahmet diyorlar ya, nasıl olsa bizimle alakalı değildir deyip muhabbete devam ediyorsun ama o biliyor.
Onu senin yapman normal de ben de ona çok sonra alıştım.
Ahmet'in aslında onu.
Yani senin yapman normal, Ahmet falan diyor.
Bana Mehmet deseler bakmam ben şimdi yani.
Hiç ben umursamıyorum. İşte ben de öyleydim. Sonra zamanla hani alıştırdılar. Bir de diyorlar ki niye Ahmet'i kullanmıyorsun? Ben kullanmıyorum ki. Tansu'yu da kullanmıyorum zaten. Sen kullanıyorsun.
Yani.
Hani sen bana Ahmet diyebilirsin, Tansu diyebilirsin. Şş demediğin sürece sevmiyorum onu ya. Şşt ne ya?
İşte, hava kaçırıyormuş.
Bir de şeyler var. Kara Para zamanı sana Ahmat diyenler vardı bir de.
Tabii.
Senin tweetlerin altında
Ahmet.
Ülkelere göre adım değişiyor.
full... <laughs> Bir de bak Tansu'yla bir şeyimiz var, anımız var. Onu anlatayım hatta ben. Tansu'yla biz Kadıköy'de yürüyoruz. Tam şeyin orada. İş Bankası'nın o yukarı doğru çıkan yerin oradan yürüyoruz.
Boğa'ya doğru.
Tam böyle aynen karşıya geçeceğiz. Bir tane araba önümüzden geçerken ön camı açıldı. Tamam mı? Böyle yaptı. Aa, Tansu yaptı. Ya 10 metre falan.
Abi onlar bak onlar
Yani sen nerede gördün? Abi şunu merak ediyorum.
o anlar tatlı anlar.
Nerede gördün?
Bak ben sana daha beter bir şey anlatayım.
<laughs> Güzel güzel.
İzmir'e turneye gittik, tamam mı?
Ya kavga mı?
Oyun bitti. Çıktık. Yemek yiyeceğiz. Yatacağız. Sabah yola döneceğiz. Yemekten kalktık böyle yürüyoruz. Biraz da hani kalabalığız. Oradan eş dost arkadaş geldi falan. Önde bir grup var. Ben arkada kaldım. Telefonla konuşuyorum böyle. <clears throat> Bir meyhanenin önünden geçiyoruz. İki kişi. O dedi işte. Nazım dedi. Çukurdaki falan. Afiyet olsun dedi. Ya bir fotoğraf çekek ya gel ya dedi. İzmir'deyiz bak bir de yani. Hani daha şey bekliyorsun falan. Geldi böyle sarılı tam fotoğraf çekiyor. Çukurun önüne koydun ya dedi. Neyse.
<laughs>
<laughs>
Yani o an hani şunu düşünüyorum. Çok uzaktalar, bunlar kalabalık. <laughs> Yaptım, devam. Ne diyebilirsin, anladın mı? Yani severken küfür var bir de. Hani bizde çok fazla.
Evet.
Oy ne güzel.
İzmir'de çukura ne diyorlarmış? İğrençti ya.
Of Çiğdem falan diye.
Ay.
<laughs>
Kuçur.
Ay, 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 ay. Bir de şey çok güzeldi Mardin'de. İşte Çukur bitti. Mardin'e Hercai'ye başladık. Mardin'de bir arkadaşım var. İşte Kasım. Yemeğe gittik beraber. Garson geldi böyle yapıyor.
Buradan selamlar.
Garson geldi böyle yapıyor. Bakıyor. Diyor gidiyor. <laughs> Gidiyor. Ya yok ya diyor gidiyor. Abi dedi ya. Sana bir şey diyeceğim dedi. Ya dedi o Çukur'daki Nazım'a inanılmaz benziyorsun ya.
<laughs>
<laughs>
Kasım dedi ki o zaten. <laughs> Yok abi o öldü dedi ya.
Haydi buyur. Ciddi.
Baya adam bütün gece her gelip gittiğinde yok abi ya ama çok benziyor. En
İyiymiş.
Şey
son dedim ki evet benzetiyorlar. Ne diyeyim.
Can Arat'ın bir tane hikayesi vardı ya, taksiye binmiş falan filan.
Ne?
Adam seni birine benzetiyorum demiş. O da demiş ki ya Can Arat mı? Ya bırak o şerefsizi <laughs> falan demiş.
<laughs> Yani onun gibi yani. Bak bizim programın efsane adamlarından biri Seks Fabregas. Madem çukurdan gidiyoruz.
Aha, Sex Fabregas.
Aynen. Çukurda öldüğü sahne saçma sapandı. Bu konuyla alakalı ne düşünür diyor. Ya bak seksin sorularını sormak zorundayım. Adam yani her program yani. Bir de adı çok güzel abi. Seks Fabregas. Ya herif silahı çok önceden yerleştirmiş. O sana sana na headshot aynı anda falan. Sonradan hoş canlanmış galiba o. Şey yapmış bilmiyorum.
Yo ikimiz de portakal suyu ve mefta.
Herkes canlanmış falan dediler.
Portakal suyunu içen gitti.
Ben izlemiyorum bayağıdır. Ben senden sonra izlemedim kardeşim Çukur'u.
O
Böyle de bağlayayım sana bak daha ne diyeyim.
ben izliyorum, ben biraz bağlı değilim galiba. Yani şimdi bizde eleştiri, bu sahne özelinde söylemeyeceğim ama bizde eleştiri mesela şey ya çok saçma falan. Oğlum Game of Thrones izliyorsun, adam ejderha çıkarttı. Yani
Çok mantıklı bence yani portakal suyuyla ölmekten.
bence de mantıklı.
Yani.
Bence de hayır canım, portakal suyu bir gönderme, o senaristin sevdiği bir şey ve bence çok tatlı bir şey yani hani Godfather muhabbetinde portakal, Marlon'un ölüşü falan. Onun üzerine böyle bir trik yaptı her portakal suyunu içen.
Selamet.
Hatta bir gün kahvaltıda koydular, içmedim mesela yani hani burada ne olur ne olmaz.
Adamsın. Adamsın. Adamsın.
Abi bir de şöyle bir soru var.
Setteki en komik anılardan bir tanesi.
Ben çok güldüm mesela. O sahneye güzel oynayamadım. Onu söylüyorsa orada haklı. Gerçekten ben çok kötü öldüm falan. Yani onu diyorsa evet onu kabul ederim. Ama
Onu bilemiyorlar yani. Öldüğü sahne saçma sapan. Ne düşünüyor bu konu hakkında demiş.
eyvallah.
Yani öyle bir detay vermemiş. Şeyin
Ben kötü oynadım o sahneye, özür dilerim.
asıl sette şimdiki ben şimdi sen Instagram hikayelerinde falan da şey yapıyorsun ya, paylaşıyorsun ya. En komik set anılarını soruyor.
Hı-hı.
Ya çok eğlendiğinizi biliyorum zaten oradaki. Hani setteki bütün arkadaşları, bütün oyunculara, herkese selam da ya şu kadını rahat bırak ne olur, size makyaj yapan var ya sürekli. Korkutuyorsun, şey yapıyorsun. Ya bak yani hani anneni yiyeyim diyor ya.
Anneni yiyeyim. Ya bir insan anneni yiyeyim diye korkar mı ya?
Ya tamam da yani yapma gözünü seveyim ya.
Ya bir korktuğunda anneni yiyeyim der mi ya?
Ya bir de kaç kere yani. En az 50 kere kadını korkuttun yemin ediyorum var ya, kadın yerine ben üzülüyorum artık ya.
Yok ya, 7 ya da 8. 7 ya da 8. Artık herkes yapıyor bir de, ben değil. Ben hepsini çekiyorum.
Yayınladıkların.
7 tane falan.
Yayınladıkların.
Yo, yayınladıklarım kadar çekiyorum zaten. Yani çekerken yapıyorum sadece.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Hı-hı.
Tamam o zaman. Tamam.
Bir de şey yapıyorum onu böyle çekebilmek için. Ya şurada bir şeyim var, şunu kapatsana falan diyorum böyle. Nerede falan iyice eğiliyor, <laughs> yapıyorum, anneni yiyeyim diye zıplıyor. Çok eğleniyorum.
Yazık günah kadına ya. Buradan çok selam saygı.
Ama eğlenmeyek mi? Yok yok, ben ona sordum. Hatta biri çok böyle üstüme geldi. Şöyledir böyledir tiki olan insanlar falan filan. Allah dedim, herhalde ciddi mevzu. Gittim. Ya dedim Seda böyle böyle, böyle bir şey var mı? Yani hani kalp krizi geçirip ölür müsün yani? Hani korktum. <laughs> Başıma kal. Ne oldu? Korkutuyordum hakim bey. Vallahi anneni yiyeyim diyordu. Biz çok gülüyorduk falan. Ya yapıyor
Tiki
Ne yapacaksın atsan atamıyorsun.
ama hani gerçekten korktum.
Olanları Savunma Derneği'nden
Yok be dedi. Yani hani o ben de eğleniyorum dedi. O yüzden sıkıntı yapmadım. Sette güldüğümüz anı çok fazla. Yani beni biliyorsun. Ben hani çok fazla zaten ciddi ve şey böyle kasıntı şeyde kalamam. Yani benim eğleneceğim, güleceğim şeyler olmak zorunda. Sette ve set arkadaşlarım da buna çok müsait insanlar. Hani sağ olsunlar. Çok eğleniyoruz ya. Her günümüz güzel geçiyor diyebilirim yani.
hep iyi olsun inşallah ya. Çok tatlı insanlar ama hepsi.
Anı var mı diye düşündüm ya. Böyle bayağı düşündüm yani hani ne var falan diye. Çok sorunca gelmiyor insanın aklına. Ben ona önceden çalışsaydım keşke.
Peki bizim programlara ne diyorsun? İzliyorsun.
İzliyorum. Ya Ümit Özat'ın programına bayıldım.
Nasıl?
Böyle 3 tane <laughs> süt dökmüş kedi. Evet hocam, 6 evet hocam. Biz çok şey olduk hocam falan. Ya nasıl mutlu oldum. Nasıl mutlu oldum o hallerinize. Şimdi burada yok, arkasından konuşmak istemiyorum. Hocam doğum günüm falan. Yani inanılmaz keyifli izledik ya. Babamla beraber bayağı keyifli.
Ya biz 6 Kasım'da çok eğleniyoruz ya. Biz 6 Kasım'da çok eğleniyoruz. Çağlar'ın da doğum günü olunca daha da güzel oluyor.
Ben de eğleniyorum canım. Yani bence bu zaten hani eğlenip geçilecek bir şey. Bir başarı olarak adlandırılacak bir şey değil.
Aynen.
Ümit Özat da
Aynen.
Yok başarılı.
Ama Ümit Hoca da hakikaten çok tatlı adam ya.
çok doğru söylüyor orada yani.
Yani bayağı kovaladık biz bu arada Ümit Hoca'yı.
Çok.
Yani getirene kadar geldi, gidiyordu, iptal oldu.
Ben mesela çok isterim biliyor musun Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmasını. Çok isterim yani.
Ya güzel, iyi hoca, fena hoca değil. Yani kendini de geliştirmeye de açık.
Bir de Yılmaz Vural'ı çok istiyorum ya ben.
O da çok istiyor. O da çok istiyor. Yani bir buluşmayı gerçekleştirseniz.
Ben çok istiyorum Yılmaz Hoca'yı ya.
Bak Ali Koç'a şey yapabilir bu.
Çok, ben Yılmaz Hoca'yla tanıştım biliyorsun.
Ben de tanıştım canım.
Düğünde denk geldim. O gün böyle numaralarımızı aldık verdik falan filan. Ondan sonra ben her böyle teknik direktör değişikliğinde hocam falan yazıyorum.
Oho.
Çok eğleniyorum. Abi. Hocam diyorum. Adamın iddiası var abi. Verin diyor bana Fenerbahçe'yi. Rakip takım orta sahaya geçerse kovun beni diyor.
Fenerbahçe'yi en fazla yenen teknik direktör. Fenerbahçe'yi en fazla yenen teknik direktör.
Ama işte bir insanın kariyer planında bu olmamalı ya. Yani bu da başarı değil.
Ya abi adam istiyor. Adam istiyor.
Tamam ama istiyorsun. Zaten mesela işte bir Olcan Adım Yılmaz Vural yani bu nedir ya? Ama Olcan Adım beceremediği için. Neyse.
Tansu şöyle bir soru sorulmuş. Yönetmen olsaydı hangi oyuncuyla çalışmak isterdi? Üf, çok güzel soru.
Üf. Türkiye'de tabii ki değil mi? Şeyden anlamıyoruz.
Önce bir yerli yap bence. Bence önce bir yerli yap.
Bir yerli yap. Bir
Bir önce
Sonra yabancı.
yabancıya sonra gidelim.
sen bir kısa filmini çek önce. Otur arkadaşların elinde bir telefonla bir tane çek bir tane bakalım isimler.
Ha.
Yerli net Erinç Bilican birincisi.
Abi çok
Onu biliyorum.
Tabii. İki Tansel Taşanlar. Biz beraber başladık oğlum tiyatroya.
gişede patladık ya.
Ne dalga geçiyorsun? Benim hiç
Aynen.
Gişede patladık.
olmasa var yani altyapım.
Ben senden önce başladım. Sen direkt devlet tiyatrosunda oynadın. Ben kursiyerdim. Ben gelmedim devlet tiyatrosuna.
Tamam. Önce yerli alalım Tansu.
Sen direkt oynayarak başladın.
Tamam.
Abi şöyle senaryoya bağlı ya falan <laughs> desem ya.
Of hem de.
Ya şimdi her böyle herkes oynuyor.
Değil mi? Herif tam yönetmen oldu yani. Direkt koltuğa da oturdu ya. Şimdi herkes de olmaz kardeşim.
Öyle abi.
Senaryoyu bir görelim ya.
Hemen ne öyle kast? Hemen nasıl rol dağıtayım ben burada ya?
Ya ha yani.
Ben öyle kolay mı ya?
Tamam.
Gelecek bir audition'ını verecek.
Hadi uzatma, birini söyle.
Bak işte bundan sonra bana vermezler zaten. Ya abi ben yönetmen olarak çalışmayı isteyeceğim oyuncu benim için çok büyük bir lüks. Çok büyük bir özgüven patlaması olur burada böyle bir cevap versem. Ama çalışmak istediğim insanlar var. Başında Haluk Bilginer geliyor. Çetin Tekindor geliyor.
İnşallah.
İnşallah ben Haluk Bilginer'le bir sahnede işte olacak diye gaza gelip kara yazıya girdim. Fotoğraf çektirdik. İzli izlemesinde.
E tamam var işte kare.
Aynen. Şener Şen. Çok istiyorum. Şener Şen'le albüm yaptım. Artık kızıyor. Her seferinde fotoğraf çekiyorum çünkü. Ama hiçbir fotoğrafta ağzımı toplayamıyorum. Yani bütün fotoğraflarımda <laughs> gerçekten hani böyle bir tane yanında böyle hani şöyle falan yok abi. Hepsinde böyle <laughs> falan diyor böyle. Hiç toplayamamışım kendimi yani yanında.
E normal abi Şener Şen yani.
Yani ustalardan bunlar. Engin Akyürek'le tekrar aynı projede olmayı isterim. Burak Tandoğan'la.
O da benim eski rol arkadaşım.
Gayet iyiydi. Çok tatlı adam Engin de ya. Aa Engin Beşiktaşlı.
Evet. Akyürek'in seti başladı. Zor.
Tüh, kaçırdım.
Yani çok isterim tekrar onunla Aynı sette olmayı inşallah bir gün.
Yabancı yabancı devam edecekti.
Yabancı falan filan.
Yabancıyı bekliyoruz oğlum.
Oo, yani çok var abi, bunlar hep hayal ya. 1000 tane oyuncu var yani. Şimdi mesela bir de dijital platformlar
Hayır, biz de zaten onu soruyoruz zaten.
Bu da çok yuvarlak cevap veriyor kardeşim ya.
falan açıldı ya.
1000 tane oyuncu var sevdiğin,
Aynen öyle ya.
Öyle.
1000 tane film var sevdiğin.
Ama öyle yani.
Söyle gitsin ya. Bu ne kardeşim ya? Politikaya mı atılacağım buradan? Ne yapacaksın? Söyle işte Al Pacino ya.
Mesela
Yürü ya. Allah.
şöyle bir şey. Good Wife diye bir tane diziye başladım ben. Üstüne Good Fight diye ikinci diziye başlamışlar falan.
Çok güzeldir.
7 sezon izledim. Deli gibi izledim falan. Mesela onun içinde olmayı çok isterdim ya. Çok sevdim mesela. İşte son dönem, anladın mı? Hani en son ne izliyorsam ve neyi seviyorsam ben onun içinde olmak istiyorum. Baya böyle gözüm akıyor kıskançlıktan.
Bak ben mesela Kevin Spacey ile çalışmayı çok isterdim. Ben mesela Kevin Spacey ile çalışmayı çok isterdim
Öf, Kevin Spacey.
House of Cards'da diyorsun.
abi. Ha, bir tek House of Cards da değil abi.
Bizim oyunun senaristi
Herifin yaptığı her şey yani. Yani mesela ben Erinç'e anlatmıştım. O eliyle yüzüğü vurma şeyini Kevin Spacey kendi bulmuş mesela.
Sahnesi.
Yani herifin yaratıcılıkları, o filme kattığı böyle küçük şeyler, hani o seriye şey, ya ya ben senin yerinde olsaydım diye demeyeyim de hani yani ben bu sektör içerisinde olsaydım Kevin Spacey ile bir iş yapmak isterdim yabancı olarak.
Evet.
ya Hollywood'dan izleyip de beraber çalışmayı istemeyeceğin kim var? Mesela yani sayabilir misin bir tane?
Ya tabii o da var da yani kimi seçerdin daha kolay. Kiminle yapmazdım değil de benim için, benim adıma ben Kevin Spacey derdim yani.
Ya Kevin Spacey ile tabii canım. House of Cards'da da bir ara çok kötü sarmıştım böyle geceli gündüzlü. Ondan sonra Kevin Spacey falan.
Ben mesela Kevin Spacey çıktı izlemedim House of Cards.
Ben de.
Aynen. 6.
Ben bitti.
sezonu ben de izlemedim.
Aynen ben izlemedim yani.
O YouTube'a çektiği bence 6. sezondan daha güzeldi.
Tabii canım aynen herif Twitter'da falan da koydu.
Mutfakta Kevin Spacey'nin çektiği.
Aynen yine sürüyor fındık ezmesini falan. Gayet iyiydi yani.
Evet. Tansu sorulardan biri de en iyi yaptığın yemeği merak ediyorlar.
Evet. Lazanya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tansu bana bir gün bir kahvaltı hazırladı. Tamam mı? O kahvaltı böyle gerçekten hayatta yediğim en iyi kahvaltılardan biri olabilir yani. Çok sıradan şeyler yedik.
Ya çok iyiyim mutfakta.
Evet.
Abi ben 17 yaşında çıktım evden ve 17 yaşından beri yalnız yaşıyorum. Hani konservatuvar 1. sınıfta ev arkadaşlarım vardı. 2'de, 3'te, 4'te. Ondan sonrasında hep yalnız yaşadım ve bir de seviyorum ama mesela tek başınayken yemek yapıyor musun? Ne çok zor bir şey benim için. Yani mutlaka birileri gelecek ki yemek yapacağım, bir şeyler hazırlayacağım. Ama onu çok seviyorum.
Sebebin olacak.
Evet yani tek başıma yemek yapmayı çok sevmiyorum. Abim mesela çok güzel helva kavurur.
Evet.
Çok iyi yaparım.
Bayağı, bayağı iyidir. Ben şimdi şeker...
Lahmacun da yapıyordu en son.
Meşhurdur yani helva.
En son lahmacun da yapıyordu.
Lahmacun da yaptım. Bir daha evde hiçbir şey yapmam abi. Lahmacun falan yapmam yani. Ev birbirine girdi anasını satayım. Bir lahmacun yapacağız diye. 4 saat sürdü. 6 tane lahmacun zor çıktı.
Mesela bak ben onu çözdüm. Ben onu çözdüm. Yaparken temizlemeyi.
Bir yandan
O bende
Oğlum lahmacun da yaparken
temizleyeceğim, bir yandan bulaşık.
de.
temizleme şansın yok. Evde o fırına sok çıkar bilmem ne.
Sen havaya atıp tutmaya çalıştın mı?
Hayır. Ya evde yani hani normal yanan bir fırın değil tekrardan ve
Fırına sok çıkar mı? Senin sanki odun ateşli fırını var herifin. Koyacağım bırakacaksın ya.
oğlum her seferkinde bir hayır işte bir tane bir tane yapıyorsun her seferkinde. Bayağı zor lahmacun yapmak.
Zor zor. Zor.
Çok gaza geldik yapalım dedik mahvoldu ev battı yani ortalık.
3 lira 5 lira ya dışarıdan söyle.
Öyle yaptık işte. Ha, biz de öyle yaptık.
Abi lazanya çok güzel yaparım. İnanılmaz yaparım. Çok iyi.
Yap da yiyek.
Yapayım.
Yap da yiyek oğlum ben hiç yemedim lan lazanya hiç
Hakikaten abi yap da yiyelim ya.
Benden daha iyi.
yemedim sende.
Ve ben lazanyayı daha önceden yapmadan önce balık sanıyordum.
Balık değil mi
Yani bu
Yani
lazanya?
kadar uç noktalardayım.
neyse şimdi.
Bak balık değil mi lazanya dedi ya.
Evet ya ne diyorsun anlamadım. Birden bir oraya bağladı. Tansu'yla böyle oluyor. Bir şeye konuşmaya başlıyorsun birden oraya gidiyor.
Evet.
Ondan sonra aradaki o bağlantıyı konuşuyorsun.
Hayır, lazanyayı balık sanıyordum.
Neden öyle dedi acaba?
Yani lazanyayı balık sanarken lazanyayı bu kadar güzel yapabilmem.
Hani
Evet.
canımız. Balıksız lazanya yapıyorsundur inşallah diye umuyorum.
Yine başkasına yapmıştım. Çok güzel yapıyorum. Hamuru böyle diz.
Tamam öyle bağlayayım ben.
Üstüne beşamel sos falan. Evet, başka?
Canımı çektirdi adam benim ya.
Çok güzel yaparım.
Yani.